Merhaba arkadaşlar, bir Los Şalgamos videosuyla daha beraberiz. Bu video kısa bir video olacak ama içeriği öz bir video olacak. Bugün Atatürk'ün 75. Ölümünün 75. yıl dönümü arkadaşlar. Atatürk'ü buradan saygıyla anıyoruz. O olmasaydı buralarda olamazdık. Onun sayesinde buralardayız. Bence Atatürk burada olmamızdaki en önemli kişi, burada olmamızı sağlayan en önemli kişi. Çünkü bizim vatanımızdaki insanlarımızı bilinçlendirip savaşa, daha doğrusu özgürlüğe yönlendirmeseydi şimdi burada olamazdık. Atatürk'ü saygıyla anıyoruz. Dediğim gibi ölümünün 75. yıl dönümü bugün 10 Kasım 2013. Herkes üzgün bence. Atatürk çok önemli bir kişilikti. Los Şalgamos olarak biz de bunu söylemeliydik. Yani ne diyeceğim bilmiyorum şu anda. Ruhun şad olsun. Seni asla unutmayacağız. Seni daima arayacağız. Seni daima anacağız. Evet arkadaşlar, onu daima anlayacağız tabii ki de. Bu da önemli bir konu. Saygılarımızla Los Şalgamos. Ne desem ki abi ya. <clears throat> Atatürk'ü saygıyla anıyoruz. O çok önemli bir kişilikti. Evet, çok önemli bir kişilikti. Neyse arkadaşlar, bir Los Şalgamos videosunda daha beraberdik. Kısa ve öz bir video oldu. Ama önemli bir video. Görüşmek üzere arkadaşlar. Atatürk'ü saygıyla anıyoruz.